3 Mayıs akşamı. 3 Mayıs akşamını daha ziyade 3 Mayıs gecesini yaşayıp günü 4 Mayıs'a bağlamayı planlıyorum. Eğer yağmur yağmazsa. İş sonrası gene zinciri temizleyecektim. Gene üşendim. <laughs> Gene temizlemedim. Ama ne yaptım? Fatih Topçu'nun podcast'ini dinledim. Budak Bey'in 2 saatlik sohbetine kulak kabarttım ve baya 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 motive oldum. Öyle söyleyeyim. Zaten motiveyiz. Motive olacak yer arıyoruz. O açıdan gene motive olduk. Bir dolu bir boş aktivitemi boş geçmek istemedim. <laughs> Yani düzeni bozmak istemedim, mevcut düzeni. Bir de haftalık hedefi tutturmak için vücut da iyi durumda olduğundan yağmur olmazsa içmeler gidip turuncu yokuşunu tırmanmayı planlıyorum. Yağmur olursa turuncu tırmanmadan içmelerden geri dönebilirim. Yani 1,5 saatle 2,5 saat arası bir aktivite söz konusu. Ortalama içmeler git gelini yaparsam uzattığım yolla birlikte 25 kilometre mesafe kat ederim. Turuncu işin içine katarsam bu mesafe 32-33 kilometreye çıkar. Ama tırmanış verisi de artar. Ne kadar artar? Tahminim o ki 600'lere çıkabilir. O açıdan ne yapıyoruz? Şöyle bir halkın arasında karışalım. Ne yapıyoruz? Önce klasiğimizi yapıyoruz. Liman turumuzu atıyoruz. Liman turunu atıp sahil tarafından sitelere varıp oradan yola çıkıp tırmanışı yapıp ver elini turuncu yokuşu. Plan bu yönde. Planınız bu yönde. Oh, sorry. Şimdi Fatih Topçu'nun 2 saatlik podcastinden yaptığım çıkarım şu ki benim hedeflerimi güncellemem lazım. Çünkü bisiklet yol bisikletine evrilince benim de sürüşlerim gene 10 saat ve üzeri olunca haftalık hem mesafe hem tırmanış hedeflerimi güncellemem lazım. Bu ayı referans alacağız. Bu ayı referans alıp ilk 2 ayki başarımıza göre, vücudun da buna verdiği tepkiye göre yıl sonu hedefini güncelleyeceğiz. Bu ayki hedefimi açıklayayım. Kayıt olsun. <laughs> Yazayım şuraya kenara. Bu ayki hedef 1000 kilometre sürüş, 10.000 metre tırmanış. 10.000 tırmanışı 12.000'e tamamlarsak çiçek gibi olur. 12.000'e tamamlamak için de benim haftada ortalama 3.000 tırmanmam gerekiyor. Bu haftaki tırmanışım 2.000. O açıdan doğru yolda ilerlediğimi düşünüyorum. Böyle gidersem yapabilirim bu işi. Doğru yoldasın oğlum. Devam et. Tek sıkıntı zincirimiz temiz değil. Özhan bu arada dün paraya kıydım abi. Sonra tırmanış forması aldım bir tane. Yazlık. Sonra taytı da yapıştırdım. Adamlar direkt kargoya çıkarmış zaten. Kargoyla yola çıkmış Antalya'da. Tahminim o ki pazartesi elime ulaşır. Pazartesi de test etme şansım olur. Ortadan geçiyorum. Onu test edersem zaten muhtemelen o benim birinci formam olacak. Tight da bayağı iyi. O da benim birinci tight'ım olabilir. Açımıza bakmadık hiç fena değil. Bir hareketlilik var ya buralarda. Niye? Polis molis var. Işık mışık. Kaza mı olmuş? Ne olmuş? Çevre mi var? Allah Allah. Çekiyorlar. Ne yapıyorlar? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Cubba. Oh sorry. Niye buradan geçiyorum bilmiyorum ama kışın geçmek de keyifli oluyor. Yazın geçmek kısmen keyifli oluyor çünkü biraz kalabalık. Bir de şöyle serseri mayınlar var.
Özcan bu arada ben senin pompayı PTT AVM'den buldum abi. 550 liraya sipariş verdim ayın 29'unda, hala yola çıkmadı. Bununla ilgili PTT AVM'ye bildirimde bulundum. 2 gün önce falan. Ya da dün. Dedim böyle böyle yola çıkmadı. Bugün artık siparişi iptal ettim çünkü bizim mahallede bir tane bisikletçi var. Yerel bisikletçi. Göstergeli bir tane pompayı 550'ye bırakacak. Esnaf kazansın diyerekten o mantıkla. Nasıl olsa o da uzun süre işim görür gibisine o pompayı almayı düşünüyorum. Yoksa senin söylediğin pompa çok iyi ama böyle bir talihsizlik yaşadık. O pompa yola çıkmadı. Efe bisiklet. Puanları çok iyi olmasına rağmen araya 1 Mayıs girdi diye mi yoksa dip fiyat, çok dip fiyat olduğu için mi ne? Yollamadılar beni pompayı, yola çıkarmadılar. İptal talebinde bulundum. İnşallah para geri yatar. <laughs> Bakalım. Allah'ım kulak tecavüzü. Vallahi kulak tecavüzü. Allah Allah. Benim adaşım biri var. Ona seslendiler. <laughs> Neyse. Devam. Hava çiçek gibi. Yağmur yağmazsa şahane. Yağarsa da en fazla ıslanırız. Islanmayı da özledik. Ama yeter ki iliklerimize kadar ıslanmayalım. Tek kötü şey şu olur. Ayakkabılar ıslanır. En sevdiğim ayakkabılarım, basketbol ayakkabılarım ıslanmasın. Oo, şenlikli ortalık. Marmaris sezon açmış ya. Bu gece buna kanaat getirdim ben. Bu akşam yani. Sezon açılmış. Ne yapıyorsun kız? Oldu oldu. Oldu oldu. Yapıyorsun sen bu işi. Helal. Yalnız hafif serin, hafif serin. Ben de ısınmadım. Bu serinlikte ne yapılır? Isınmak için yokuş çıkılır. En sevdiğim yokuş neresi? Turunç yokuşu. O açıdan ne yapıyoruz? Turunç'a gidiyoruz. Allah'ım. Barlar sokağında feci bir müzik var ya.
Lan hafif üşümeye başladım ben ya. Böyle giderse yoldan giderim ben ısınmak için. Bugün buradan üçüncü geçişim ha. Üçüncü kere geçiyorum. Bu arada sabah boynumda bir ağrı vardı. Boynumun sağ arka tarafında. Ters mi yaptım, ters mi uyandım bilmiyorum. Evet, Bono'da insanlar neyi kutluyorlar bilmiyorum ama mutlular, kutluyorlar. Başlamış ya, Marmaris'in gece hayatı başlamış. Bugün buna kanaat getirdim. Emin bak sen yoksun, Marmaris renklendi. <laughs> Oh. Emin İzmir'e selam olsun. Özhan İstanbul'a selam olsun yavrum. Onur Aydın'a selam olsun. Gerçi Onur benim videoları izlemiyordur ya. Turumun başlangıç noktasına geldim.
Oo Fatih Bey, ne yapıyorsun?
Bisiklete çıktık.
Allah kolaylık.
<laughs> Sağ ol.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Onur bak görüyorsun. Bisiklet sporunun hakkını vermek için ne yaptık? Gece yarısından önce spora çıktık. Maçlara gelmiyorum ama bisiklete sadıkım. <laughs> Boşuna maçlara ekmiyoruz yani. Hedef turunç. Hedef 600 metre irtifa. 30 kilometrede 600. Fena değil. Fena değil. Tek eksim bisiklet ayakkabım ya. Kilitli pedal. Tight forma yolda. Bisiklet ayakkabısını da alırsak gerçi buralara giremeyiz o zaman. Yolda kalmam lazım.
Leke de olabilir. Bakma.
Neyse biz kulaklığımızı takalım, keyfimize bakalım. Radyomuz çalsın kulağımızda. Prenses ıvır zıvır Yüce Bey. Milo. Milo. Yours number. What can I do? Kamera gene aşağıda ya.
Manı.
Bu arada Nusret Mayın gemisi buraya müze gibi insanlar gezsin gibisine geldi. Ne diyor? Ziyaret kapalı falan. Herhalde yarın ziyarete açarlar. Gerçi ben bisikletle gelirsem ziyaret edemem. Bisikleti nereye koyacağım? O var. Bilmiyoruz. Leave me now, heart. Kulaklığımızı takalım artık. Kendimizi kapatalım. Dışarıdan gelen müziklere karşı. Burada toplu motor çekimi var. Kimse motorunu bırakmak istemiyor. Herkes motoruyla binmiş. Marmaris Belediyesi çalışıyor. Baram baram bara bara biram bara bara bi bam.
Evet, sürüşümüz başlasın. Şimdi bu mantıkla hareket edersek sitelere giden sahil şeridi de kalabalık mıdır? Kalabalıksa çıkarım yoldan. İşte. Lan. Artist. <laughs> Bak ben bıraktım. <laughs> Ben bıraktım ama şurada düştüm. Sen sen ol, bırakma. <laughs> Ben o günden sonra el bırakmaz oldum. Mesela bu bisikleti bir aydır kullanıyorum. Bunda el bırakmayı denemedim. Düşmenin anlamı yok. <laughs> Kayıt altına düşmek de kötü oluyor ya. İnsanların farları niye benim gözümü alıyor arkadaş? Nasıl farınız var sizin? Yoldan mı gitsem, nereden gitsem bilemedim ya. Çok kararsızım ya. Oo, süper manzara var solumda. Deniz şahane, gemiler şahane. Fotoğraflık aslında bu manzara. Şöyle de göstereyim size. Ne yapsam, fotoğraf mı çeksem? Bayağı tatlı manzara ya. Vazgeçtim anasını satayım. Allah Allah Allah. Arkamıza kollayalım. Vazgeçtim. Çekmiyorum arkadaş. Şşt. Çocuğum, yavrum. My hands. Geç yavrum. Geç çocuğum. Yalnız manzara tatlı ya. Hoşuma gitti ilginç şekilde. Şöyle siz de görün. Gece gece zabıtalar var mı bakalım. Ne yazıyor burada? Hana hana hana. Araç trafiğine kapalı. Ama biz araçtan sayılmıyoruz ki. Biz bisikletiz.
Hem ben burada ne yapıyorum? Amme hizmeti yapıyorum. Marmaris'in tanıtılmasında aracı oluyorum. Yerli ve yabancı turistlere referans videolar çekiyorum. Marmaris'e gelirseniz böyle güzellikler var gibisine. Hava çok güzel ya. Hafif bulutlu. Arka ışığımı kapatabilirim artık ya. Aha burada şov var. İçmeleri neden seviyorum? Sırf şu gürültüler olmadığı için. Şöyle düz ilerlediğim müddetçe bu gürültülerden uzaklaşıyorum. Oo, yalnız fotoğraf için bayağı iyi kare. Bir saniye, işin rengi değişti şimdi. Benim bu anı, bu kareyi fotoğraflamam lazım. Bisikletimi park edecek yer bulayım ben. Evet, güzel bir fotoğraf. Gel bakalım. Gir yavrum buraya. Kal burada. Benim gördüğümü siz de görüyorsunuzdur. Çekmem lazım. İçimdeki fotoğraf sanatçısını kullanmalıyım. Ben gelirken burada şerit ışık vardı. He, hala var.
Evet, şurayı fotoğraflayacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Bir şeyler denedim. Güzel sonuçlar çıkmış olabilir ortaya ama eve gidince göreceğiz. Büyük ekranda. Kameranın ekranı da çok içime sinmiyor sonuçlar. Hani orada daha net görebilirim. Ova. Aa, yeri çekiyorum ben değil mi? Çakma Transformers. Bunun adı eğlenmek olamaz ya. Böyle bir eğlence yok ya.
Last chance.
Aha.
Thank you so much, Paris.
Slide to the right. Slide to the left. Oh yeah. Take back now, y'all. Cha cha now, y'all.
Cha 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 cha.
Turn it out. To the left. Take back now, y'all.
Kenara minara koyalım.